Gerçek video çekelim mi?
Anne. Anne.
Ben uyumadım
Anne.
Anne gerçek video
Anne.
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 çekebilir miyiz?
Bana mama. Anne. Anne.
Ne kadar tatlı bir çocuksun sen.
Anne. Mama. Mama.
Hadi mama ver, mama ver.
Anne.
Hadi koş.
Ma, mama. Mama.
Alyoş mama ver.
Gel. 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 Gel.
Bak kollarını açmış bebek.
Mama.
Gel.
Anne. Baba hasta. Hasta.
Hadi.
Bebek. Bebek hasta. Anne.
Alyoş ah. Ah bebeğe mama ver koş.
Anne mama.
Koş.
Mi. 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 Hmm. Merhaba.
Hadi öp öp bebeği sen öp bebeği.
Hey.
Öp bebeği.
Mi. Anne, anne, mama.
Babası. Arel babası.
Gitti. Anne öpücük, öpücük. Sen öp beni. Hmm, Buradan öp.
Dur, evet.
Hmm. Hmm.
Bak.
Ne?
Evet, evet, evet.
Ayağıma ayağıma.
Anne, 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 ne?
Ne oldu?
Anne.
Ne oldu?
E, e, e.
Bak ağlıyor yavrun ağlıyor.
Anne, anne, e, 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 mama, mama, mama.
Ben ona buradan bir film açayım.
E. Aa, düştü, düştü, düştü.
Aldım.
Gel izle.
Hmm.
Yapma babam.
Hmm.
Ha uyudu.
Anne, anne. Baba, baba.
Babası?
Anne. Ayaklarım acıyor. Ayağımı kaldırır mısın? Ayağımı kaldır ayağımı. Ayaklarım acıyor.
Al sana film.
Ay, ay çiş yaptı. Ay, bebek çiş yaptı.
Al sana film.
Çabuk.
Al sana film.
Film istemem. İstemem film.
Niye?
Çiş. Çiş. Hmm.
Oh.
Anne. Anne.
Bak bunun gibi misin?
Evet.
Çiş yaptım. Çabuk çabuk çiş yaptım.
Yani bunun gibi mi olacaksın?
Çabuk.
Tamam.
Çabuk çiş.
Hayır.
Çiş çiş çiş. Hmm, çiş yaptım.
Bak Netflix açacağım.
Hmm, temizle temizle.
Netflix. Netflix.
Hmm. Anne teşekkür teşekkür.
Wow.
Rica ederim.
Ne kadar düşüyor.
Çöp çöp çöp. Çöp. Aferin. Baba kapat onu. Kapat. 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 Kapat.
Ya bir işle uğraşıyorum.
Kapat. Baba.
Bir işle uğraşıyorum.
Şimdi saç
Tamam.
Gelmişiz. O uyudu anne.
Hmm.
Aa uyudu.
Au. Aa!
Şimdi
İşi yeniden mi başlatacaklar?
Hmm.
Of çok.
Ee, ee, anne, ee, mama,
Yakaladım.
Ben
Yakaladım.
mama, mama, mama.
gidiyorum.
Ben gidiyorum işe.
Hmm.
Bay bay. Ben işe gidiyorum.
Ay!
Bye bye.
Bana poz versene.
Bye bye. Bye bye.
Tamam.
No.
Sallamadan ellerini dur.
No. No no no.
Af.
Öpücük, öpücük.
İşe çağırmadılar beni ya.
Bye bye.
Bu işten altı ay.
Bye bye.
Aliyoş bana bak baba. Ya bebişle.
Foto, foto, foto.
Foto çekinelim gel.
Foto.
Sarıl bebeğine, sarıl bebeğine.
Ben çekeyim mi?
Sarıl bebeğine.
Hadi çekiyorum.
Yakaladım.
Tamam, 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 tamam.
Babası sen de git oğlunun yanına.
Ben çekeyim onları.
Fotoğraf çekeceğim ben sizi.
Ben çekeyim.
Aldı.
Dedi.
Ama
Tamam tamam tamam.
<laughs> Bebek bezdi.
şimdi büyük kişi geldi.
Aa, Bebek aldı koptu.
Hayır, ayaklarım koptu. Ayaklarım koptu. Ayaklarım koptu.
Korkuttu çocuğu ya.
Yardım et. Aa! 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 Ellerim koptu.
Allah sizi kahretmesin. Yapma yapma Ara.
Ah.
Bitti.